Askerdeyken çekmiştim.
Koloninin ucu burada durdu. Gidecek yer bulamadı.
İp gibi yerde uzanan bir şey dikkatimizi çekti. Yakından bakınca bunun birbirlerini takip eden tırtıllar olduğunu gördük.
Önlerini kapattık, bakalım ne olacak.
Millet bekliyor halen.
Halkalarını bozalım dedik. Yaprak koyduk önlerine. Orada tıkanıp kaldılar. Çek kaldır bir yaprağı, bir ne olacak?
Hayret, gitmediler ya. Sağa sola gitmediler hiç.
Heh, buldu.
Maşallah asker gibi. İtiş kakış olmadan sıraya giriyorlar. Birbirlerini takip ediyorlar. Öndeki komutanlarını takip ediyorlar dedim.
Sen dağıtmasan kim bilir ne zamana kadar dönecekler.
Haber Sizsiniz izleyicileriyle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz.
Buradaki yığılma sona erdi artık. Sıra ip gibi gidiyorlar. Yığılma bitti. Sıraya girdiler. Oradan da galiba yine girdikleri yere gidecekler.